İş, iş, iş. Bütün gün yaptığımız tek şey bu.
Söylenmeyi kes artık tembel Şirin. Şirin Baba bizim burada bir arada yaşayabilmemiz için bunun şart olduğunu söylüyor.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı.
Ne haber canım? Lan beni yere indir seni canavar. Beni yemekle eline bir şey geçmez. Sıska bir tavşanım ben, hepsi bu. Bak et yok. Bak dostum, eğer beraber çalışırsak sana bir ziyafet hazırlarım.
Utanma canım, sıkılma canım. Bana beni sevdiğini söyle.
Ay ışığında yüzüyorum. Dalgalarla boğuşuyorum. Ne güzel bir gün bu böyle. Ben herkesi seviyorum. Galiba bir kedi gördüm.
Temel, bebeklerimiz ne güzel değil mi?
Oğullarım benim. Gelin bakayım babanızın kucağına. <laughs>
Pikachu, Pika Pikachu, Pika Pikachu, Pika Pikachu, Pika Pikachu, Pika Pikachu, Pika Pikachu.
Hey Patrick.
Ne var?
24'ten daha komik bir şey buldum.
Söylesene.
25.
Biraz düşündüğümüz zaman 8 yaşındaysanız ve aşıksanız hayat gerçekten çok güzel.
İş, iş, iş. Bütün gün yaptığımız tek şey bu.
Söylenmeyi kes artık tembel Şirin. Şirin Baba bizim burada bir arada yaşayabilmemiz için bunun şart olduğunu söylüyor. Bana sorarsan burada birkaç işin ucundan tutmak da hiçbir Şirin'e zarar gelmez.
Pepe'nin dedesinin taklidini yapacağım. Yapabilirsem.
Pepe! Neredesin amına koydumun çocuğu?
Şegi? Şegi, senin gidici olduğunu düşünmüştüm.
Sanırım sen de gidicisin Scoop.
Özledim seni, özledim seni, bir nefes gibi özledim seni. Sen benim canımsın, sen benim balımsın, bir tanecik Pepemsin, hayatımda neşemsin.
Pepe, Pepe çok üzülüyor. Pepe, Pepe.
Çok üzülüyor. Önemli olan oyun oynamak. Önemli olan oyun oynamak. Kendini üzme, eğlenmene bak. Kendini üzme, eğlenmene bak.
Ah Şirin Baba, o korkunç ormanda yapayalnız kaldım. Yapayalnız. Ah.
Tamam tamam, geçti artık. Dostlar arasındasın. Köyümüzde istediğin kadar kalmana izin veriyoruz.
Aa, ulu tanrım, Şirine burada kalacak.
Bak Azman, bu baharın ilk günü. Bütün çiçekler açmış, kuşlar ötüyor, güneş pırıl pırıl. Bu çok çok iğrenç.
Temel, bebeklerimiz ne güzel değil mi?
Oğullarım benim. Gelin bakayım babanızın kucağına. <laughs>
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
O şirinleri yakalayıp bu mutluluğa bir son vermeliyim. Boş boş oturma sana. Bir plan düşün, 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 düşün. Düşün hadi.
Kalbim kırıldı, kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Utanma canım, sıkılma canım. Bana beni sevdiğini söyle.
Hey Patrick.
Ne var?
24'ten daha komik bir şey buldum.
Söylesene.
25.
Hadi ama Bloom, onlara neler yapabildiğini göster. Aa, hayır Stella. Onlara karşı gücümü kullanmamam gerektiğini biliyorsun.
Ne haber canım? Lan beni yere indir seni canavar. Beni yemekle eline bir şey geçmez. Sıska bir tavşanım ben, hepsi bu. Bak et yok. Bak dostum, eğer beraber çalışırsak sana bir ziyafet hazırlarım. Nasıl?
Ay ışığında yüzüyorum. Dalgalarla boğuşuyorum. Ne güzel bir gün bu böyle. Ben herkesi seviyorum. Galiba bir
Bıktım artık. Bu inatçı çalar saatin sonu geldi. Tıraş olmalıyım.
Daha ben önünüzde besleme ettiz ya. An zukkum lan.
Ana zukkum ne?
Sen gebereymeyin ye, ben sana zukkumu göstereceğim.
Tamam.
Tabağın bitir, kalk biraz iş yap.
Arkadaşlarım beklir, burun karıştırmacı oynayacağız.
O koltukların altına.
Sabah kalktım. Bugün yine çok geç kaldım.
Yaptım. Güneş parlak harika. Dışarı çıktım. Arkadaşlar beni bekler. Yeni macera. Zor bir gün okulda bugün. Çalışmakla. Biraz düşündüğümüz zaman 8 yaşındaysanız ve aşıksanız hayat gerçekten çok
Hey Patrick.
Ne var?
24'ten daha komik bir şey buldum.
Söylesene.
25.
Geçmiş karşımda jelibon yiyir. Nasıl elinden aldım? Yam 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 yam. Oh, poşanın elinden aldım. Hepsi benim oh. Kız. Kız seni Allah almaya. Hele daha yiysen. Kalk, kalk geber iş yap çabuk.
Tamam ana süpüreyim. Her tarafı şimdi bak bireyi temizlerim. Ha bitti.
Kız ne çabuk. Kız. Kız kalk hele daha yiysen.
Ya ana bir koymuş sanki oturayım ya.
Kız millet evlendi, ev bar sahibi oldu, sen hele daha yiysen.
Utanma canım, sıkılma canım. Bana beni sevdiğini söyle.
Hemen gidip o Jessica denen kızı kaçıralım.
Jessica mı? Matematik sınıfındaki mi?
Bombayı bıraktığımda her şey ortadan kalkacak. Senin yanında biri olsun istiyorum. Siz benim yeni Adem'le Havva'm olacaksınız. Morty sen Adem olacaksın.
Ha.
Jessica da Havva olacak.
Mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Çok teşekkür ederim postacı sana. Pek sevinçli haberler getirdin bana. Çok teşekkür ederim postacı sana.
Çobanın köpeği varmış, adı da Çomarmış. Ç-O-M-A-R, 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 onun adı Çomar.
Kahramanım benim. Sen de öyle kuzendam.
Ay ışığında yüzüyorum. Dalgalarla boğuşuyorum. Ne güzel bir gün bu böyle. Ben herkesi seviyorum. Galiba bir kedi gördüm.